Bugün Shopify mağazaları için e-fatura entegrasyonu nasıl yapıldığı ile alakalı size bazı bilgiler sağlayacağım. Öncelikle e-fatura entegrasyonu uygulamasına ihtiyacımız var. Bu uygulamaya Shopify App Store içerisinden, Shopify aplikasyon mağazası içerisinden arama bölümünden yapabilirsiniz. E-fatura yazabilirsiniz, fatura yazabilirsiniz. Bu uygulamayı gördükten sonra buradaki Add App ya da sizde çıkan uygulamayı yükle düğmesine tıklayarak bu uygulamayı yükleyebilirsiniz. Bu uygulamayı tabii yüklemeden önce yapmanız gereken belli başlı aşamalar var. Bu aşamaları hem dokümanda hem de bu videoda size aktarmış olacağım. Siz yine de buradaki yazan kısa notları bir üzerinden geçerseniz sevinirim. Şimdi uygulamayı mağazamıza yükledikten sonra şu şekilde bir küçük bir ikonu olacaktır. Burada diğer uygulamalarımızla beraber yer alacaktır. Mağazanın içerisinde e-fatura entegrasyonu uygulamasının içerisine tıklayarak uygulamanın ayarlarına ve uygulamanın menülerine erişim sağlayacağız. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey ayarlarımızı sağlamamız olacaktır. Zaten burada bunların gördüğünüz gibi birer fatura numarası, daha doğrusu bunlar her bir siparişin numaraları. Bu sipariş numaraları içerisindeki işlemleri yapabilmemiz için önce sistem bize ayarları gitmemiz gerektiğini söylüyor. Buraya ya da şuraya tıklayarak ayarlara gidebiliriz. Buraya gittiğimizde ise bizden belli bilgiler istiyor. Çünkü bu e-fatura bildiğiniz gibi resmi bir işlem ve bu işlemin şu anda bizim aracımız Turkcell. Bu Turkcell'e tamamen iletip sizin adınıza fatura kesmeye yetkili bir hale getirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla buradaki belli başlı bilgileri sağlayacağız. Sağladıktan sonra da Turkcell bizim yerimize bu tarz işlemleri yetkili olacak. Biz buradan fatura kestiğimiz zaman Turkcell alıcı aracılığıyla gönderilecek. Öncelikle firma ile alakalı belli başlı bilgilerimizi sağlamamız lazım. Firma bilgilerimizle alakalı. Şimdilik bunları şu şekilde yapalım. Örnek olarak yapalım hepsini. Örnek vergi dairesi. Şöyle diyelim. Örnek vergi numarası şu şekilde yapalım. E-fatura mükellefliği durumu, yani daha önce bir e-fatura mükellefliğimiz var mı yok mu şu anda? Başka bir firma aracılığıyla yapmış olabiliriz ya da ilk defa başvuruyorsak burada e-fatura mükellefi değilim ya da burada e-fatura mükellefiyim. Çünkü var şu anda mevcutta kullandığım bir operatör ama ben onun yerine bunu kullanmak istiyorum diyebilirsiniz. Mesela biz burada değilim diyelim, ilk defa yapıyoruz diyelim. Buradaki telefon, e-mail adresi, cep telefonu bunları dolduracağız. Bu web sitesi bölümünü doldururken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. HTTPS ve çift slash www diyelim ki abc.com.
Ancak şuradaki HTTPS ve iki tane slash ile olmasına özellikle dikkat etmenizi rica ederim. Birinci kargo firması kısmı şu anlama geliyor. E-fatura keserken gibi bunları bildirirken kargo firması ile alakalı hangi kargo firması ile gönderdiğinizin bilgisini iletmeniz gerekiyor. Biz burada o bilgileri kargo firması adında topladık. Burada mesela birden çok kargo firmasıyla çalışabilirsiniz. Bu durumda en fazla kimle çalışıyorsanız onu işaretlemeniz yeterli olacaktır. Diyelim ki biz yurt içi kargoyu işaretledik. Ve burada bir varsayılan KDV oranı var. Buraya birazdan geleceğim ama burada varsayılan KDV oranı siz şimdi şöyle düşünün. Mesela atıyorum bazı sektörlerde KDV %1 iken bazı sektörlerde 8, daha doğrusu ürünlerde, bazı ürünlerde ise 18. Burada 0 KDV yok. Bunun da sebebini size aktaralım. 0 KDV ile işlem yapılmasını şu anda bizim sistemimiz müsait değil. Bununla alakalı bir onay veremiyor. Dolayısıyla burada KDV ile alakalı kısımda eğer ki 0 KDV'li bir ürün Shopify'dan sipariş içerisinde bize gelirse bunu hangi KDV çarpanıyla çarpacağını söylememiz gerekiyor. Genel olarak %18, biz de %18 yapalım. Zaten herkes kendi sektörünü daha iyi bilecektir. Kaydete tıkladıktan sonra burada başarılı bir şekilde kullanıcı bilgileriniz kaydedildi mesajını alıyoruz. Şimdi siparişler bölümüne geldiğimiz zaman az önce ayarları gidiniz yazan yerde şu an için fatura oluştur ile ilgili kısımlar erişmiş. Şimdi bizim bir tane 1045 numaralı bir tane siparişimiz var. 1045 numaralı siparişimizin içerisinde birden fazla ürün var. Aslında bu ürünlerin fiyatları aynı gibi gözükse de bunların her birinin KDV şeyleri birbirlerinden farklı. Mesela burada bakalım KDV 8, KDV 18, KDV %1 ve toplam vergisi 165 lira 33 kuruş olan bir siparişimiz var. Bu siparişin faturalandırma işlemine geçeceğiz. Ve bunun içerisinde bir kargomuz var. 20 liralık da bir kargo ücretimiz var. Kargo ücretsiz de olabilirdi, ücretli de olabilirdi. Her iki durumda da bizim yapmış olduğumuz uygulama çalışıyor. Şimdi gelelim uygulama içerisinden şu 1045 numaralı siparişi bir faturasını oluşturalım. Faturayı oluşturmak çok kolay. Sadece tek bir düğmeye basıyorsunuz. Tıkladıktan sonra ilgili fatura beyanı oluşturuldu diyor. Bu Turkcell'e ve GİB'e gönderildiği anlamına geliyor. Çok kısa süre içerisinde de müşterinizin, yani bu 1045 numaralı siparişin içerisindeki müşterinin neymiş? paxexample.gmail.com. Bu müşterinizin e-mail adresine buradaki e-mail geliyor. Bir yenileyelim. Bir e-mailimiz geldi. E-mail içerisinde müşteriye giden e-mail bu tabi. Bu müşteriye giden e-mailin içerisindeki faturamızı buradan erişebiliyoruz. Bu gönderimleri Turkcell sağlıyor ve inbox'a düşme oranı çok yüksek. Şu şekilde Bizim burada ürünlerimiz Vazo 002, yani birden fazla ürünümüzle alakalı kısımları her birini yapmış. Toplam tutar 2816 lira. Hemen gelelim siparişe bakalım. Şuradaki siparişe bakalım ne kadarmış? 2816 liralık bir fatura kesmiş. Şimdi önemli olan şey burada bizim vergilerimiz. Vergilerimizle alakalı KDV %8'lik bir tane ürün oluşturdum ben. %18 KDV'li bir ürün oluşturdum. %1 KDV'li bir ürünümüz var ve bir de kargomuz var. Kargomuzun da KDV'si resmi makamlarca %18 olarak belirlenmiş. Şimdi normal şartlar altında bu kadar karmaşık bir KDV yapılanmanız sizin olmayacaktır. Genelde gıda dışı bir şeyle uğraşıyorsanız ve kırtasiye ya da %8 KDV dilimli değilse genellikle %18'dir ya da gıdada kahve ya da farklı bir şey satıyorsanız burada %1'lik KDV üzerinden işlem yapabilirsiniz. Şimdi normal şartlarda buradaki siparişle alakalı fatura göndermek bir tek fatura oluştur düğmesine bakıyor. Bunu oluşturduktan sonra indir düğmesine tıklayabilirsiniz. Kendi tarafınıza indirmek için. Çünkü buraya da müşteriye giden faturayı siz tabi göremeyeceksiniz. Ama burada indir dediğiniz zaman müşteriye giden faturanın kopyası sizin tarafa erişmiş oluyor. Siz de bunu muhasebenize verebilirsiniz. Sipariş numarası, sipariş tarihi. Burada az önce seçmiştik hatırlarsanız yurt dışı kargo seçmiştik. Yani farklı bir kargoyu da seçersek burada taşıyıcı bilgilerini de iletmiş oluyoruz. Ödeme şekli ne şekilde ödendiği, sizin web siteniz. Bunların bazıları zorunlu, bazıları değil. İade bölümü ve bu bir internet satışı ve bu yani sevk irsaliyesi yerine geçen bir belge olduğu için ayrıca sevk irsaliyesi oluşturmak zorunda değilsiniz. İrsaliye yerine geçer. Bu tamamen GİB'in oluşturduğu şeydir. Burada internetten bunu fatura kesme şartlarının tamamına uygundur. Burada bir özelliğimiz daha var. Farkında vardıysanız iptal et özelliği. İptal et özelliği de ilgili fatura ile alakalı iptal mekanizmasını çalıştırıyor ve diyor ki müşteriye bu faturayı ben iptal ettim ve müşteriye bununla alakalı bir mail daha gönderiyor. Bu faturanız iptal edilmiştir şeklinde bu mail iletilmiş oluyor. Şimdi fatura göndermek gördüğünüz gibi sadece fatura oluştur düğmesine basmanızla gerçekleşen bir işlem. Bunu yapmak için herhangi bir şeye gerek yok. Şimdi burada vergi sınıfları ile alakalı, vergi düzenlemelerinizi nasıl yapacağınızla alakalı kısmı konuşalım. Buradan öncelikle Shopify'da birden farklı vergi sınıfına ürünleri dahil etmek mümkün. Yani daha doğrusu 3 tane ürününüz var diyelim. Bir tanesi %18 KDV'li, bir tanesi %8 KDV'li, bir tanesi %1 KDV'li. Bu üçünü de bizim uygulamamız üzerinden doğru vergi dilimleriyle faturalandırmanız mümkün. Az önceki örnek biraz da bunun ispatıydı. Yoksa daha basit tek düze bir KDV ile de bu yapılabilirdi. Önemli olan birden fazla KDV sınıfıyla beraber çalışabilmesi.
Şimdi öncelikle bunu yapmak için koleksiyonları açmamız gerekiyor. Yani daha doğrusu kategori mantığıyla. Burada tavsiyem şu olur. Eğer ki birden farklı KDV sınıfınız varsa, yani %18 KDV sınıfınız ve %8 KDV sınıfında ürünler satıyorsanız ve bunların da faturada doğru KDV sınıfları ile faturalandırılması gerekiyorsa öncelikle iki tane kategori açmanız gerekiyor. İki tane koleksiyon açmanız gerekiyor. Açtığınız koleksiyonlardan bir tanesi %18 olsun. Diğeri de %8 olsun. Bunu yaptıktan sonra şimdi yapacağımız şey buradaki koleksiyona ait olan ürünleri ilgili şeye sağlamak. İlgili ürünleri ilgili koleksiyona atmak. %8 KDV'li ürünleri %8 koleksiyona atmak. %18'leri %18'e. Ayarlara geliyoruz. Ayarlara geldikten sonra bu ayarların içerisinde vergiler ve gümrük vergileri bölümümüz var. Bu vergiler bölümüyle alakalı kısımda normalde bu Shopify ilk açılışında bu vergileri Türkiye'den bir store açıyorsanız %18 olarak tamamlıyor. Ama siz burada bunun içerisine gelerek farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Şimdi bakın burada belli başlı şeyler yapılmış. Burada %0 KDV için şu işlem yapılsın, bu işlem yapılsın şeklinde bir şeyler var. Şimdi gelin burada mesela burada %8'i kaldıralım. %8'i kendimiz oluşturalım. Normalde sizde bunlar çıkmayacak. Ya da bunların tamamını kaldıralım. İlk sizde gözüktüğü gibi olsun. Bunu nasıl yapıyoruz onu bir görmüş olalım. Şunu da yapalım. Normalde burada %18 ülke vergisi şeklinde KDV'yi bütün oranlara uyguluyor. Yani %18 ise bütün ürünler %18. Ama burada vergi geçersiz kılma işlemleri diye bir işlemimiz var. Buraya tıkladığımız zaman diyor ki bize koleksiyon seç. Az önce oluşturduğumuz koleksiyonları biz bunlar için oluşturduk. Şimdi burada bizim oluşturduğumuz koleksiyonlar içinde mesela KDV %8. %8 KDV'li benim ürünüm var. Tıklıyorum KDV %8'e, vergi oranı diyor Türkiye için. Bunu %8 olarak değiştiriyorum. Geçersiz kılma ekleyin diyorum. Şu şekilde yapıyor. Şimdi benim KDV 8 koleksiyonu içerisindeki tüm ürünlerimin vergisi %8. Geri kalan bütün ürünlerin vergisi ise %18. Burada yaptığı şey bu. Eğer siz gıda sektöründeyseniz ve tüm ürünleriniz gıdaysa yapmanız gereken şey hiç bunlarla uğraşmayacaksınız. Bu birden fazla KDV sınıfı olan şirketler için geçerli. Ben gıda ile uğraşıyorum, gıda ürünü satıyorum, %1 benim vergim, başka hiçbir şey yok diyorsanız %1 deyip kaydedebilirsiniz. Bu bütün ürünlerinizin vergisini %1 yapar. Ya da ben kırtasiye ürünü ve kitap satıyorum, %8 benim vergim diyorsanız %8 olarak bunu kaydedebilirsiniz. Bu bütün ürünlerinizi %8 yapar.
Ya da daha farklı bir vergi diliminiz varsa bu. Ancak burada herhangi bir şekilde ürünleriniz içerisinde KDV vergi sınıfı daha doğrusu sıfır olarak gelirse az önce bizim bu uygulamanın içerisinde yapmış olduğumuz bu ayarlama, şuradaki ayarlar kısmındaki ayarlama bunu yüzde kaç olarak alacağınızı söylüyor. Bu sadece 0 KDV gelen datada hangi KDV sınıfını alayım diye size soran bir yapı. Umarım anlamışsınızdır. Çok karmaşık değil aslına bakarsanız. Çok da basit. Sizin normal şartlar altında tek düze bir iş yaptığımızda tekstil işi yaptığımızı düşünelim mesela. Kıyafet satıyoruz, aksesuar satıyoruz. Bütün sattığımız ürünler %18. Tek yapmanız gereken şey buradaki formu dolduracağız, kaydete tıklayacağız. Şimdi burada bir uyarı yazısı da dikkatinizi çekmiştir. Hesabınız henüz aktifleşmemiştir. Kesilen faturalar test amaçlı olup mali değeri bulunmamaktadır şeklinde. Bu şu anlama geliyor. Burada kesilen faturalarınızın gerçekten de bir test amaçlı. Herhangi bir farklı bir amacı yok. Müşterinize bu faturayı göndermenizin hiçbir yararı yok. Ya da sizin bu faturayı muhasebeye vermenizin hiçbir yararı yok. Çünkü biz bunu test sistemi üzerinden gönderiyoruz. Ne zamanki gerçek şeyi alana kadar. Buradaki süreç şu şekilde işleyecek. Önce sizin bu ayarlar içerisinde yazmış olduğunuz formu biz Turkcell yetkililerine iletiyoruz. Turkcell e-şirketim yetkililerine iletiyoruz. E-şirketim yetkilileri sizinle iletişime geçiyorlar. Öncelikle yapmanız gereken belli başlı şeyler var. Bir faturanın Turkcell tarafından işleme alınabilmesi için. Bu işlemler sağlandıktan sonra siz artık burası üzerinden, buradaki panel üzerinden gerçek fatura kesmeye başlayabilirsiniz. Bu işlemler sağlandığında bize bir mail atabilirsiniz ya da biz bilgileri Turkcell'den de alabiliriz. Buradaki bilgiler sağlandıktan sonra buradaki yazı tamamen kaybolacak ve siz gerçek bir hesap üzerinden artık fatura kesmeye başlayabileceksiniz. Sadece tek bir tane düğmeye basarak buradaki faturaları oluşturabilirsiniz. Oluşturduktan sonra indirebilirsiniz. İndirdikten sonra da kendi muhasebe sistemleriniz üzerinden buradaki süreçleri devam ettirme ihtimaliniz var. E-fatura uygulamasını, e-fatura entegrasyonu uygulamasını kullanmak oldukça kolay. Fatura oluştur diyerek oluşturabiliyorsunuz. İndir ve iptal et düğmeleri var. Oldukça basit, herkesin kullanabileceği bir şekilde. Tabi baştan biraz daha detaylı bilgileri verdik ki daha rahat kullanabilin diye. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. E-fatura entegrasyonunu kullandığınız için de ayrıca teşekkür ederiz. Yeni uygulamalarımızda görüşmek üzere.